Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün yeni bir Minecraft'ta daha beraberiz. Minecraft serisinde daha beraberiz. Bugün tek oyunculu single player çekeceğim. Arkadaşlar yok. Yok. Bu bonus sandığı açmamın nedeni ee, ilk başlarda fazla zorlanmayayım diye. Bu ne ya? Niye kastı bu böyle? Abi niye kastı ya? Gördüğünüz gibi karakteri değiştirdim. Nasıl şekilim hani <laughs> arkadaki işaret de güzel görünüyor. Neyse artık bu kadar da kasabilir herhalde, sorun olmaz. Şimdi neden böyle kasıyor bilmiyorum. Neyse bu ha, bunu da açık açık belirteyim. Bu videoda belki hani ben daha video programı tam ayarlayamadığım için bir anda yüzünüze kapanabilir. Hani öyle işte, o, o yüzden. Ben belki Flatout videoları ve G T A Vice City videoları da çekebilirim. Bilmiyorum. Bakarız işte. Bunu at. Neyse ben oynayayım ya. Niye kastı bu ya? Heh, şimdi rahatladı sanki birazcık. Crafting. Crafting. Nerede lan crafting kaybettik, var mı böyle bir şey? Veya koymamışız. <laughs> Kafaya bak ya. İlk olarak bir balta yapalım. Bir tane de kılıç. Ha bu arada zor modda oynuyorum. Oynuyorum. Zor modda derken yani zor. Zorlayıcı değil. Zor. Geber. Geber pislik. Ha, texture pack de indirdim. Ee, koyunlar çok tipsiz bir tipsiz bir görüntüsü var. Böyle bir tane ağzının ortasına vurasım geliyor. Onun için koyunlardan artık nefret geldi bana. Ya. <laughs> Yani koyunlar, koyunları hiç sevmiyorum. Tipe bak. Abi. Ha bunlar var işte bir yedi iki. Hmm, ne yapsak? Şey yağmur ormanı varsa orada yaşayalım. Bu ne lan, ne olmuş?
Gel. Oo tüy. Lan. Gelsenize lan. Hı, tamamdır. Geber. Geber. Hadi bakalım. Bu video e, bu video derken yani bu seri en fazla beş bölüm veya dört bölüm olacak. Fazla uzatmak istemiyorum da. Allah be bu. Neyse tamam ya, biz kömürleri kazalım. O gelirse en fazla. Aa dur şunu. Ama dur ya. Düzgün tadı çıksın. Ya bu arada anın ne oldu Philips delirdin. Bu arada anın bu arada şey böyle bir kod var. Size ben vereyim. Ya videonun altına veririm ya da burada veririm ama burada gene de göstereyim. Game rule keep inventory true. Ölünce itemler düşmüyor bu kodda. Ve işte bunu isterseniz videonun altına yani hani itemler düşmesin boşu boşuna o kadar uğraştık falan falan derseniz bunu ananı gitti kesin. Oha dedim ya, Allah nasıl olur ya. Hadi bakalım ya. Of, daha ilk bölümden fail ya. Var mı böyle bir şey ya arkadaş? Ben dedim ya, böyle bir ibne bir yaratık var bu oyunda. Pezevenk ya. Heh, karşıda olması lazım. Tam şerefsizlik ya. Bu ne abi ya? Azıcık acıyın bize. Ana. Neredeydi o? Ha. Oh be. Aa demir de buldum bana. Gel gel. Gel ağzına tüküreyim evladım. Ananı. Tek yedi za X'te. Şey. Belki arkadaşım da Ali diye bir arkadaşım var. Onunla belki e, iki kişilik survival da çekebiliriz. Yani dur bakayım video ne kadar olmuş. Yüzümüze de kapanmasın. Ama beş dakika olmuş, daha az ya. Neyse şunları toplayalım. Ev yapalım. Ev yapana kadar hatta fazla bile geri. Bölümlerim nedense çok kısa oluyor. Ama inşallah beğenirsiniz.
Ladin'den mi yapalım? Bir de bunun rengine bakayım. Açık renk olacak tabii ki de. Oo, şu ağacı güzel görünüyor. Neyse gelin bundan yapalım hacı. Gereksiz konuşma yapmak istemiyorum. Ama işte birkaç tane duyuru olsun, duyuru, duyuru falan yapıyorum. Öyle gider işte. Büyük bir ihtimalle evimi yazlık tarzı bir ev yapacağım. Yani sadece survival videoları veya sadece Minecraft videoları gelmeyecek. Mesela basit yazlık ev tarzı yapımını da gösterebilirim. Bunu bilemem artık hani nasıl olursa. Tabii siz isterseniz göz, yani göster diye bir şey yazarsanız videonun altına. Yani öyle. İnşallah güzel olur bu video. Ki ilk bölümler o kadar güzel olmaz demeyeyim. Yapabilene güzel olur ya. Bu ne? Azıcık daha keselim de. Ev yapımını bu videoda gösteremeyeceğim. Bu video acayip kısa olacak. Bazı videoları şeyle de çekebilirim. Şey müzikli olarak. Şarkı müzik işte ne olur. Ne derseniz onu çekerim. Flatout ikide oynuyorum. Videonun altına yazın. İster çekmemi isteyen varsa yazsın. Tabi daha sayfa yeni olduğu için bir sonraki bölüm için e, en az e, kaç olsun? beş mi üç mü? beş mi üç mü? Hadi neyse üç olsun, hadi üç. üç like, bir tane yorum atarak bir sonraki bölümü alabilirsiniz tabii ki de. Yani çok sıkıcı çekiyor. O, bayağı olmuş lan. Bu ne lan? Defol git. Ne yapıyorsun abi? Adam akıllı alsana şunları. Heh. Neyse bu bölümde yapayım mı diyeceğim. Aa, oley. Şu videoları birazcık daha uzun çekebilsem. O video ayarı olsa ben de var ya, üf. Neler neler yaparım da. İşte olmuyor. Allah belanı vermesin.
Neyse hadi. Evimizi nereye yapalım? Video o burası burası iyi, tamam. Çekil lan. Böyle on iki onluk yapalım bir. Ya bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki